Merhaba, ben Mert Tanrıverdi. Şimdi sizlere Excel'de başarı durumu ve yazılı ortalaması nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk olarak tablomuzu oluşturalım. Dersler, birinci yazılı, ikinci yazılı, üçüncü yazılı, yazılı ortalamamız ve başarı durumu. İlk olarak dersimiz kimya olsun. İkinci dersimiz ise fizik olsun. Kimya birinci yazılımız elli, ikinci yazılımız kırk, üçüncü yazılımız ise yetmiş dört olsun. Fizik birinci yazılımız elli iki, ikinci yazılımız kırk sekiz, üçüncü yazılımız ise otuz üç olsun. Şimdi bunun ortalaması nasıl alınır ona geçelim. Formül, formülümüzü yazıyoruz. Eşittir. Ortalama. Parantez açıyoruz. Bakıyoruz B iki. İki nokta üst üste arasında anlamına gelir. B iki ve D iki arasında. B iki, iki nokta üst üste D iki. Parantezimizi kapatıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi ortalamayı aldı. Ortalamayı fizik dersine kopyalamak için bir kere tıklıyoruz. Artı işareti geliyor ve aşağı doğru sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi diğer tarafa da geçti. Şimdi ise başarı durumuna geçiyoruz. Başarı durum formülü de eşittir eğer parantez açıyoruz. Şartımız olacak. Şartımız orta, ortalamanın olduğu yere bakıyoruz. E iki. E iki küçüktür kırk beşten ise noktalı virgül ise anlamına gelir. Denden işareti. Birinci şartımız olumsuz. Al, olumsuz olmalı, yani başarısız. Yine dendenle kapatıyoruz. İkinci şartımız ise başarılı. Ve parantezimizi kapatıyoruz. Enter. Gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi bu formülü de alt tarafa kopyalıyoruz. kırk beşin altında olduğundan başarısız oldu. Ders notlarını değiştirelim. Bakalım ortalama nasıl değişecek. kırk yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ortalama düşüyor. yetmiş olsun. Ortalama yükseliyor. Dersimizi burada bitiriyoruz. Tutorialci nokta